Arkadaşlar selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Spore'un yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Ee, bu bölümde arkadaşlar kaldığımız yerden maceramıza devam edeceğiz. Bakalım yeni türümüz nasıl bir şekil alacak. Hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Bu arada bugün günlerden cuma ve cuma gününün özel videosu Sky Hill arkadaşlar. yüz katlı bir otelde mutantlarla dolu bir mekanda hayatta kalmaya çalışıyoruz. Tam otelin yüzüncü katına çıkarken nükleer savaş gerçekleşiyor. Oteldeki herkes... Ops, bir saniye, bu arkadaşlar biraz sıkıntılı gibi. Ha yok, bunlar bizi seviyormuş. Oteldeki herkes abi mutanta dönüşüyor. Siz de orada hayatta kalmaya çalışıyorsunuz. Babacım hayırdır? Bak şurada bir kavga çıkacak usta, ben size diyeyim. Şurada bir kavga çıkacak, bak bak. Bak sinyalleri görüyor musun abi? Biri bunlara sataşacak. Geçen elektrikli süpürge kılıklılar daldıydı bize. Aha şunlar daldıydı geçen. Usta yanlarına mı bırakacağız bunları? Aha. Aha bizim müttefikler daldı abi. Aha bizim müttefikler daldı. Al kara şöyle arkala abi, göm kuyruğu. Gel bakayım şöyle. Hocam ısır ısır göm kuyruğu. Süpersin süpersin. İşte bu be. İşte bu be. Adamların ağzına tükürdük abi. Bak elemanlar şurada. Ee, alfaları var. Çok kalabalık olmayan noktalarda bak babacığım ne yapacağız biliyor musun? Sürüden ayrılan kuzuyu kurt kapar misali tek bıraktıklarımızı alacağız. Bu arada söylemiş olduğum gibi mobil özel videoyu izlemek için açıklama kısmındaki linki kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ve videoya beğenerek destek olmayı ihmal etmeyin, size zahmet. Şöyle bir gömelim abi kuyrukla da. Göm abi kuyruğu. Şurada bir yemlenelim abi. Şşş. Dur fazla uzaklaşma, fazla uzaklaşma. Fazla sevindirik olma. Kaz babacım şurayı. Şimdi ne yapıyoruz? Bak bak bak. Şunu sal, şunu sal abi, şunu sal. Şu eleman tek kaldı. Oo, bizden erken davrandı. Alfa ya, zehiri attı abi, zehiri attı. Şunlar görmezse sorun yok. Şunlar görmezse sorun yok. Göm babacım kuyruğu. Abi birebir versus olmaz. Birebir olmaz yalnız. Birebir olmaz. Oğlum kapıştığımız şeylere bak ya. Allah'ın elektrikli süpürge kılıklıları sizi. Bu son abi. Bunu da öldürdüğümüz anda ahanda bitti. Bu turun sonunu da getirdik abi. Bu turun sonunu da getirdik. Ee, bu kadar barışçıl oynamasak mı acaba ya? Bazı türler barışçıla gelmiyor çünkü. Abi. Abi şunlar ne? Bunlar nasıl bir tür? Bunların bize karşı mı bir garezi var acaba, yoksa birbirlerine karşı mı? Galiba birbirlerine karşı garajları var. Babacım selamun aleyküm ya. Siz nasıl, nasıl bir şeysiniz abi? Heh. Adamın sesi çıkmıyor moruk. Oo, dört kişiler. Biz bunları nasıl etkileyeceğiz abi? Hangisiydi o?
Yok abi bu poz. Adamlar adamlar charm yapmış, biz poz verdik. Olmadı böyle. Dur bakayım kendi base'imize bir dönelim abi. Kendi mekanımıza bir dönelim. Yeni yeni e, özellikler kazanmışızdır. O özelliklerimizi kuşanalım. O özelliklerimizi takalım. Daha şey oluruz abi. Böyle bir daha güçlü olup gelelim usta. Bir de bizimkilerden yanımıza adam alalım şöyle bir tane. Merhaba. Yeni yeri bulduğumuz için de yirmi beş D N A puanı buradan. Hocam bakar mısın bir? Bakar mısın bir? Bizim time gel. Çar poz verdi. Al sana poz. Ne güzel bir anlaşma yöntemi ya. Abi türler arası etkileşime bakar. Anladım. Anladım. Sanırsam akraba evliliği. Hah, toprağın içinden çıkmayı başardı. Sanırsam akraba evliliği diyecektim tam da adam toprağın içinden çıkmayı başardı babacım. Hop, e, jump ve dans veren ayaklar, aynı zamanda speed veren ayaklar. Abi şöyle şey yapalım. Birazcık kuyruğu falan geliştirmemiz gerekecek abi. Senle mi çiftleşiyoruz hocam? Gel bakalım. Gel bakalım. Senle mi çiftleşiyoruz? Bak bana bu dans bir yerden tanıdık geliyor abi. Sene iki bin kaç baba? Sene iki bin bir falan benim lisede son yıllarım. Ya da liseye ilk girdiğim yıllar mı? Sene iki bin bir benim, iki bin bir benim daha altı yaşında olduğum sene. iki bin on bir mi? iki bin on mu? Neyse işte. Lisede bir Apache dansı diye bir şey çıkardılar abi. Apache dansı bilin mi? Nasıl bir dans abi? Şöyle kolunu bacağına sokarsın, ondan sonra düğümlersin falan filan böyle. Çok ilginç bir şey. Ona benzedi resmen bu. Şimdi abi şu, e, health bonus da veriyor. Biz bu gagayı mı taksak acaba yoksa şu ağzı mı taksak? Da bu ağız buna olmaz ki hocam ya. Böyle bir ağız mı olur? Şu ağzın iğrençliğine bakar mısın abi? Ben bu kuşa bu ağzı veremem. D N A puanım ya- Veririm. Veririm, inanılmaz tiksinç bir şey oldu çünkü. Veririm abi. Yok yok çene. Aha çeneyi de bu kadar çıkar. Yok abi çeneyi o kadar çıkarma, ayıp ya. Bu arada oyunun sesi gidiyor, farkında mısınız? Arada bir... Abi ya üste basıyor ya alta basıyor. Usta tamam, ben buldum. Ben buldum. Ahan da tür budur abi. Köpek balığı kılıklı bir şey olduk lan. Harbiden doksan altı puanı oraya bastığıma inanamıyorum ama şu an. Oo, Strike'ı üç veren malzememiz var abi. Getir bakalım Strike üç veren malzemeyi tak şuraya. Zaten biz Strike üçü mü takıyorduk abi? Strike ikiyi mi takıyorduk? Galiba Strike ikiyi takıyorduk. Neyse şunu şöyle bir ayarlayalım usta. Şöyle büyütelim. Şöyle aha sivrilt abi. Aha sivrilt. Aha şöyle de şey yap. Babacım bak bunu böyle yanlamasına olmaz ki. Böyle bir tane yapmayalım o zaman. Şöyle ayır. İki tane yapalım. Of. Usta çok deli dehşet bir şey oldu ya. Şöyle birbirine birazcık yakın tut abi. Harbiden çok deli dehşet bir şey oldu ya.
De ağız olmadı be hocam ya. Ağız olmadı. Öyle bir ağız mı var ya? Öyle bir ağız mı var abi Allah aşkına? Abi bu tip ne? Adam kafa olarak, çene olarak dünyaya gelmiş sanki. Böyle bir ağız mı var ya? Babacım ses gelmiyor bu arada. Oyunun sesi alo. Birazcık ses alabilir miyim oyun? Şöyle hafiften kısalım da abi. Adam çene olarak dünyaya gelmiş hocam sanki. Babacım ses alabilir miyim? Ses ses. Abi sal bir beni. Abi ses yok. Alo bakar mısın? Ses ses. Oyun içi ses. Settings. Audio. Şöyle müzik verme. Mutele hepsini geri aç. Abi. Hah geldi galiba. Gel bakalım usta. Şimdi buradaki yeni komşularımızı tanıyalım. İster dostane ilişkiler kuralım, isterse siz hayırdır ayağına yatalım. Bilmiyorum abi, artık duruma göre karar veririz. Babacım sizin kanatlar güzel gibi böyle. Ama arka tarafta kapışacakları birileri var. Ocak söndüren. Bunlar bizim eski türlerden moruk. Bunlar bizim eski türlerden ama hop dedik ya. Oğlum hop dedik ya. Sen şu arkadaki pençeleri görüyor musun? Of, gösteremedik arkadaki pençeleri. Moruk az daha nalları dikiyorduk ya. Harbiden az daha nalları dikiyorduk ha. Helal usta, helal usta. Güzel kafa geldi. Abi gün geçtikçe ben daha da mı beter oluyorum bu tasarım konusunda ya. Babacım beyin geliştiği için canımız full doldu değil mi? Abi şuna bir şöyle bir... Şuna bir çaksana abi. Şuna bir şöyle çaksana. Bizim adamlar ne yapıyor? Çene dört basıyordu hani abi. Bizim çene buna niye basamadı? Bastı ve otuz beş bin beleş D N A puanı aldık. Güzel. Hay senin telefon mesajına. Of, of. elli tane telefon benim odada durursa tabii. Yapacak bir şey yok. Altta zaten bir yandan Knight oynamaya çalışıyorum. Babacım sizle biz bir dostane ilişkiler kuralım, tamam mı? Herkese dalmanın bir alemi yok. Herkese dalacak olsam etobur yapardım. Otobur yaptım, herkese dalıyoruz yine. Önümüze gelene dalıyoruz. Bakar mısın abi? Ödül olarak yetmiş D N A puanı veriyormuş bunları etkilersek. Pençelere bakar mısın usta? Ha poz. Bizde de var ondan. Bizde de dans ayakları var. Ama bizdeki sizinki kadar etkili değil galiba abi. Yok, bu dostluk ilişkisi olmaz usta. Biz geride kalıyoruz tür konusunda.
Alacağınız olsun be abi. Alacağınız olsun ya. Bizde de o kadar yetenek var aslında. Harcanıyoruz biz burada. Bizde de o kadar yetenek var. Ağızdan mı kaybettik? Ne yaptık anlamadım ki. <sighs> Babacım şöyle bir uçalım, diğer uzak diyarlara doğru bir yolculuk edelim. Yeni D N A puanları kazanalım. Yeni türlerle etkileşim kuralım. Bunlar neye benziyor misal? Hocam. İletişim. Adamlar iletişimi reddediyor usta. Bak. Bak. Bak abi bu, to- bu toplumda bu şartlar altında barışçıl bir tür olmak epey zorlaştı. Adamı pert ederiz oğlum. Şu kıçımdaki şeyi görmüyor musun sen ya? Abi bizim türün aklında bir problem var ya. Bizim türün beyninde bir problem var. Abi oraya gitme. Alo bakar mısın? Oraya gitme. Oraya gitme. Oraya gitme. Buraya gel. Buraya gel. Gel geri gel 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 gel. Gel çok geç. Neyse o zaman bir bir çekip keseriz oğlum biz bu türü. Bu tür sorun değil baba. Bir bir çek kes. Bir bir çek kes. Tamam. Avlan şurada. Böl ve yok et taktiğini uyguluyoruz abi. Böl ve yok et taktiği. Şimdi her biri ayrı konumlarda duruyor öyle avel avel bakarken şu selamın aleyküm deyip şöyle bir arkadan gömüyorsun abi. Alfa falan dinlemiyoruz babacım. Göm bir tane daha. Üf. Oğlum bu kuyruğumuzdakiler çok tehlikeli ya harbi. Şş, abi çocuk mocuk dinlemiyoruz. Çocuk mocuk dinlemiyoruz. Gerekirse buna da gömüyoruz abi. Çocuğa, önce çocuğa. Aha tek yedi. Aha tek yedi. Gel baba şunu da indirdik mi bitti usta. Burası bizim. Süper. Aha. Aha Strike dört pençe geldi vallahi. Aha Strike dört pençe geldi. Gruba daha fazla adam alabiliyoruz artık. Gideriz daha fazla adam alırız. Hafiften D N A puanı yaptık. Strike dört pençe yaptık. O pençeleri falan alırız abi. Ayakları ayakları alırız. on numara iş olur. on numara iş olur abi, ben size söyleyeyim. Ya şu an hem barışçıl oynamaya çalışıyoruz hem böyle e, yeri geldiğinde savaşıyoruz falan. Şu an bizim tür bir arada kalmış vaziyette abi. Bizim tür biraz arada kaldı. Hani tam olarak ne olduğumuz belli değil babacığım. Ne çok barışçılız, ne çok savaşçıyız. Bir şeyler ayarlayacağım ben bizim türe ya. Abi merhaba. Siz nesiniz böyle ya? Tombik abiler. Hadi bakalım. Gomali. Ha baba bizde de aynı ağız var. Bizimki de tipsiz. Abi o ne ya? Yağmur dansı gibi. Bunların ayakları iyi gelişmiş ha. Yalnız full böyle dans edeceksek işimiz var abi. İkimizin ayakları da birazcık dümbelek kalmış. Baba adamlarda sadece ayak var anladığım kadarıyla. Yere basabiliyoruz diyorlar. Kanka gel. Bak yalnız onlar iki kişi yere basıyordu. Şimdi bir üç kişi yere basarlarsa. Oha dört kişi yaptılar. Yok dörtlemeyin. Dörtlemeyin oğlum. Abi dörtlerseniz türler arası etkileşim kuramayız. Bu alfa. Alfayı sal. Alfa, alfayı sal. Bebeği daha çabuk etkileriz. Baksana bir çocuk. Heh. Heh. Seni daha çabuk etkileriz.
Ama alışılagelmişin dışında bir hareket yapıyorsunuz. Anlaşamayız ki böyle. Depinme abicim, depinme, ne bileyim full dans ediyordunuz. Tamam. Evet, bu tipsiz hareketi ben de yapabiliyorum. Çocuk bana bir şans daha ver bak. Bak babanı da döverim, seni de döverim. Bana bir şans daha ver, gel. Gel bir gel. Gel bir iki saniye, ben ne bileyim ilk başta poz vereceğini ya. Boyuna dans ediyordunuz siz. Tiplere gel ya Rabbi. Bu ne? Baba bunlar tipsiz ya vallahi. Tipsiz, meymenetsiz yaratıklar. Sizinle iletişim kurmaya çalışan da kabahat. Ben gidip şu stajın ineklerine sataşacağım. Oğlum bunlar bildiğin inek lan. Baba nasıl bir ineksiniz siz? Mozilla mı? Bildiğin Milka'nın ineği oğlum bu. Gargara mı yapıyorlar? Şu an sayımız az olduğu için iletişim kurmakta zorlanıyoruz. Yok abi bizim charm az ya. Bizim charm az. Sayıyı tamamlayıp gelmek lazım. Yok baba yine charm yaparsan biz seninle iletişim kuramayız. Boz boz boz. Boz baba boz. Ocakta yemeğin var, ayağına git bir eve. Biz buradakilerle iletişim kuracağız da daha zamanı var abi. Yanımıza bir adam daha almamız lazım. Hafiften biraz da saldırgan olmaya oynadığım için hani bütün iletişim yeteneklerim en üst seviyede değil abi. Çünkü görüyorsunuz çoğu laftan anlamıyor usta. Yani mecburiyetten şey yapmak zorunda kalıyorsun böyle. Ee, silah kuşanmak zorunda kalıyorsun. Kimin zili çaldı? Kapı mı çaldı? Abi kapı çalıyor gibi. O nasıl bir şey öyle ya? Dam da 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 da. Ne güzel çiftleşiyorlar öyle ya. Abi böyle çiftleşme sekansı mı olur? Gözünüzü seveyim, psikolojim bozuldu. Hiçbir seksapalitesi yok. Abi şimdi bir şey diyeceğim bak. Bir şey diyeceğim. Biz neyde geride kalıyoruz abi? Charm'ımız üç, dansımız rezalet abi. Dansımız rezalet. Şimdi o zaman bizim dans yeteneğini arttıran bir şey almamız lazım. Dans snake değil. Abi dans üç, jump dört, speed iki. Tak bu ayakları baba. Güzel. Hala yüz otuz D N A puanımız var. Harikasın. Ee, şimdi olayın ayaklarla alakası yok aslında diyeceğim. Yok. Tamam. İletişim yeteneğimiz gayet güzel abi. Şimdi e, güzel saldırabiliyoruz aslında. Kanadı arttıralım abi. Kanadı bir tık e, büyütelim. Kanadı bir tık büyütelim. Şöyle birazcık aşağı doğru çekelim abi. Hafiften de büyütelim. Kanada bir tık uğraşalım abi. Oğlum adamın gözünden yaş geldi neredeyse ya. Ondan sonra kanadı yaptıktan sonra en azından bir e, charge özelliği mi versek abi? En azından bir charge özelliği mi versek bilemedim ya şu an.
Böyle de charge özelliği mi olur abi? Zaten antenimiz falan var. Yaratığı iyice hilkat garibesine benzeteceğiz. Ondan çekiniyorum ben. Dur bunu sal abi. Bunu sal. Charge bir, health bir. Bu da charge iki veriyor ama charge iki de öyle e, boş beleş bir şey değil. Bir şey diyeceğim dayı. Seninki birleşiyor mu? Birleşiyor. Tamam. Yukarı kaldır. Arkaya doğru. Bak saç gibi düşün abi. Saç gibi düşün. Saçın var, arkaya doğru taramışsın abi. Mis gibi ya. Mis gibi ya. Hoppa. Dur yanlış yaptık. Abi bir saniye. Kontrol benden gitti şu an. Şu an kontrol benden gitti. Abi bu nasıl bir şey ya? Neyse en azından charge yeteneği abi. Kafam kadar konuş deyip böyle kafayı gömer. En güzeli. Hem de charge yeteneği de gelişmiş olur yanımıza aldığımız için. Ağızda bir sorunumuz yok abi. Şu ağızlar biraz sorunlu usta. Bu ağızlar direkt saldırmaya yönelik olduğu için onlar birazcık sorunlu. Elde sorun yok. Poz üç abi. Poz üç el hiç fena değil bence. Başka bir şey ekleyebilir miyiz? Charm marm falan böyle. Charm dört. Yok o kadarına para harcayamam abi. O kadarına para harcayamam. Gel bakalım. Bizim türü bayağı bir geliştirdik ya. Bayağı bayağı bir geliştirdik abi. Ve yeni mekana taşındık muhtemelen. Bizimkiler bizi bırakıp gitti. Vırt zırt aynı mevzu. Hocam gelsene bizim ekibe. Aa, bu, bu nasıl bir selamlaşma abi? Bu nasıl bir selamlaşma ya? Ya böyle bir selamlaşma mı olur ya? Bir gider misin abi? Kendi türümden tiksindim şu anda. Şu anda kendi türümden tiksindim abi. Böyle bir tür olabilir mi ya? Bir saniye babacığım, ben aşağıda bir Knight'a bakayım. Kaydı kapatmadım değil mi kazara? Hayret, artıya basınca kayıt kapanıyordu. Şu an hala kapanmadı öyle mi? Ön izlemede değil, kayıttayız. on yedi dakikadır. Vay be. İlginç. Ben andaval gibi unuttuğum için artıya bastığımda kapandığını birazcık e, şaşırdım doğrusu. Arkadaş şey yazmış da işte Jenny'e bıraktım slotta ne takıyorsun eline diye artı bir Rabbit eBay dedim. Birazcık kastık. Birazcık kastık abi. Şimdi bir saniye usta, konumuz bu değil. Konumuz türler arası etkileşim. Babacım bir şey diyeceğim bak bir saniye, birbirinize dalmayı bir bırakın abi. Usta senle iletişim kurabilir miyiz? Bak ağızlar aşağı yukarı aynı gibi. Ha topla sizin kadroyu. Bunlar da tipsiz ya. Charm mı bu? Aa, bizim Charm üç, sizin Charm dört mü abi? Niye bizimki yavaş ilerliyor? Abi zihinsel engelli misiniz? Ağzınız diliniz yok mu? Biraz konuşmaya yönelik oynayın. Dans mans edin ne bileyim. Anca anlaştık heriflerle usta. Bir de alfa malfa değil dua. Alfa olsa hiç anlaşamayacağız. Yalnız var ya, dünyanın böyle farklılık göstermesi hoşuma gitti işin açıkçası. Çünkü hani diğer oynadığımızda gördünüz abi. Etçil oynadığımızda türlerin neredeyse hepsi aynıydı. Bir değişiklik görmek hoşuma gitti.
Süpersiniz abi. Ya fark etmez ya. Charm yapmasak da bizim ses çok kuvvetli. Tamamlarız abi. Ya tamam anladım. Yanlış yaptım. Gazara bastım. Elim gazara çarptı. Allah'ın beyinsizleri. Aa lan bu alfaymış. Alfayı biraz zor etkileriz de yapacak bir şey yok. Yolla bakayım arkadaşlarını. Yolla bakayım arkadaşlarını, etkileyebileceğim mi? Gerçekten sorunları var bence. Abi birbirine göt sallayarak bir iletişim kurma yöntemi mi olur Allah aşkına ya? Arkamızda bir de aniden belirdi psikopatlardan biri. Düşünsene baba, yani bence mümkün değil ya. Mantık dahilinde değil abi. Birbirine göt sallayarak iletişim kurma yöntemi. Aa, baba merhaba ne haber ya falan böyle dönüyorsun adama. Götünü sallıyorsun. Öteki dönüyor böyle. İyi baba senden ne haber falan. Uzay gemisi geliyor. Şş, alo baksana abi buraya. Alo. Biz de uzay çağına geldik koçum. Şş. Gemini çizerim oğlum. Ya telaşlanmayın ya, telaşlanmayın. Biz de çıkacağız oraya. İleride biz de çıkacağız oraya. O kadar dert değil. O kadar dert değil abi. Sıkıntı yapmayın ya. Sıkıntı yapmayın. Babacım biz sizle iletişim kurduk mu? Geçen sizle iletişim kuramadıydık herhalde. Bak sizden ben bir tık üstün kanat alabileceğimizi düşünüyorum ama sizler iletişime gelmiyor abi bunlar. Allah'ın ördek kılıklıları sizi. Oha. Oha zehir attı bizimkine. Beyler koşun, olay var. Koş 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 koş. Olay var abi, olay var. Z'ye gelmiyor. Z'ye gelmiyor. Oğlum of. Sen aha. Aha. Oğlum o, o kadar kolay kaçamazsın. Uzay gemisi uzay gemisi beni ilgilendirmez. Yürü baba. Yürü baba, göm çağrıcı. İşte böyle adamı yok ederler. İşte böyle adamı yok ederler. Nerede abi onlardan geri kalanları? Gel lan. Of tek. Tek. Çok güzel. Gel baba buraya. Siz kimsiniz oğlum? Kanka charge atıyorduk tam. Tam charge atarken bölünmese iyiydi sanki. Verdiği ağza bakar mısın abi? Verdiği ağız çok güzel konuşturuyor ama vuruş yeteneği sıfır. Oo, büyük boss. Lan oğlum büyük boss'un önünde artistlik yapma lan. Baba şu son adam, şu son adam, şunu bir yiyin abi, şunu bir yiyin. Şunu bir yiyin abi, süpersiniz, süpersiniz. Son adamı da böylece atlattık abi. Son adamı da böylece atlattık. Şşş.
Büyük boss var abi şurada. Büyük boss var. Büyük boss'u halledemeyiz ya muhtemelen. Büyük boss'u halledemeyiz. Biz biraz daha iletişim kurmaya yönelik oynayalım. Abi merhaba, siz böyle birazcık sevimli tonton arkadaşlara benziyorsunuz. Yo yo dalmayacağız, dalmayacağız. Aman diyeyim ya. Az daha dalacaktık. Yalnız tipinizi seveyim, o ne abi? Tamam, en azından götümüzü sallamıyoruz, o da bir şey. Alfa mısın abi sen? Son anda yanlış bir hareket yaptım. Şöyle gıdım kaldı, gıdım gıdım. Gıdım kaldı ya, gıdım kaldı. Baba yok, biz bunlarla anlaşmakta zorluk çekiyoruz ya. Oğlum bak tip tip hareketler yapmayın, yemin ediyorum. Elay yapmak yerine dalarım size, daha kolay olur işim gücüm ya. Gel baba şuraya. Ordu topla, ordu, öyle anlaşamayız, ordu topla. Ordu topla böyle, hani bir elli kişiye karşı falan yurttan sesler korosu gibi. Anlaştık mı? Allah'ın angusları sizi ya. Gel babacığım. Heh. Bu Rabon'da bir problem var, ben size söyleyeyim. Diğerlerine göre vitamini az kaçmış şu arkadaşın. Tamam ya, sen konuşma da bizim ses tellerimiz kuvvetli babacığım. Direkt kurarız iletişimi. Tamam gel şu tipi tiple. Şu tipi tiple iletişim kur. Heh. Söyle ne istiyorsun? Hı. Çok güzel anlaşıyoruz ya. Gerçekten çok güzel anlaşıyoruz yani. Suya doğru fazla gitmeyin anam, hadi bana müsaade. Suya doğru fazla gitmeyin. Fazla giderseniz suda kapabilirler sizi. Daha güzel bir kanat vereydiler de keşke en son kanadı takaydık. Ama gerçi en son kanadı takarsak abi, ee, diğerlerini ayıracak D N A puanımız kalmaz. Şu anki kanadımız zaten oldukça iyi. Birazcık daha D N A puanı toplayalım arkadan. Bak en iyi kanat dedim abi. En iyi kanat geldi, görüyor musun? En iyi kanat geldi babacığım. Neden, neden bilmiyorum. Benim bir kanat sevdam var ya. Benim bir uçma sevdam var abi. Bir hiç bilmiyorum yani. Bu oyunda bir uçma sevdam var. Hocam merhaba. İnsani niyetlerle geldik ama gördüğüm kadarıyla siz insan değilsiniz abi. Abi arkalı önlü hücum. Hücum. Kardeş olay var ama geç kaldım. Olay var ama geç kaldım. Bunlardan beş tane yatırırız abi biz. Öyle havada da döverim adamı, karada da döverim abi. Abi havada ısırırım. Bak bak bak. Vur şunu. Vur şunu abi.
Vur şunu. Gel şu Alfa Dragon'a. Adamları yok ettik bu arada, beynimiz gelişti abi. Artık kabile çağına geçebilecek kadar beyin kastık. Aha herif patladı abi. Bu kadar beyin bana fazla yeter diye. Yaşasın. Çok güzel beyin kastık abi. Mükemmel beyin kastık yani. Da yok babacım, daha görev bitmedi ya. Siz ne yapıyorsunuz lan tipi tipler? Siz ne yapıyorsunuz oğlum? Hayırdır? Hayırdır, doksan canım var, bana mı zarar vereceksiniz? Hayırdır? Abi şu an ben görmekte zorlanıyorum. Şöyle şuna bir kuyruk attık mı? Bye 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 bye. Ben daha şeye geçmem ya hemen. Ee, hemen diğer çağa geçmem yani. Birazcık puan kazanalım abi. Üstümüze başımıza en iyi kanatları takalım. Kuyruğumuza en iyi vuranı takalım. Charge yeteneği en büyük olanı alalım falan yani. Yapacak çok iş var abi. Kardeş siz de mi iletişime gelmiyorsunuz ya? Ulan ne ilkel insanlarsınız arkadaş. Ne ilkel kabilelersiniz anlamadım ki. Barışçıl oynayalım diye geldik. Sürekli savaşıyoruz babacım. Göm şuna kuyruğu. Göm şuna kuyruğu abi. Gömçür. Ulan şu kadar boyunuz var. Türlü türlü huyunuz var lan. Babacım öyle izleme ya. Biz elayız. Yardım etsene. Abi bebek mebek dinlemem. Şöyle geçirsene baba bir kuyruğu. Bak bak tek yedi abi. Bak tek yedi. Bakınız tek yedi. İnsan olmayı öğrenecekler önce. Biraz zor tabii bu dediğim. Önce insan olmayı öğrenmeleri biraz zor abi. Bir tık zor. Yeni gözler falan geliyor. Bak burada bayağı bir D N A puanı var. Bizim aveller önüme geçmezse ben bunları hızlıca toplayacağım abi. Dişler falan geldi böyle. Oo, strike ve health veren geldi. Hem strike hem health veriyor. Ama bizim ayaklar falan mı health veriyordu abi ekstradan? Bizim bir şeyler ekstradan health bonus veriyordu ya. O yüzden hani can bonusuna fazla ihtiyacım yok. yüz canım var zaten. Şu an hayvansal çağda karşı koyamayacağım adam yok diyebilirim abi. Yeni mekanımızı da bulunca oradan bir gelecek abi elli D N A puanı. Çok iyi olacak. Ee, adamı, bizim arkadaşın kafasına meyve düştü herhalde. Kafaya meyve düşünce bu kafayı bir sıyırdı. Aa, kara kaçan galiba bunlar. Galiba bunlar kara... Ne kara kaçan oğlum? Nasıl bir şeysiniz abi siz? Çekirgenin ataları mı? Böyle çekirgenin evrim geçirmiş hali mi abi? <clears throat> Nasıl çekirgemsi bir türsünüz babacım? Şöyle bir bakalım abi. Tamam. Çarda da sorun yok. Arada bir dönüp çara bakmak zorundayım abi. Bazen durabiliyor. Durduğu zaman da sıkıntı oluyor tabii ki.
Ne yapalım abi? O zaman e, şunlarla bir iletişim kuralım mı ya da save alalım. Bu bölümlük burada bırakalım arkadaşlar. İzlediğiniz için hepiniz çok sağ olun. Sonraki bölümlerde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bir sonraki bölümde abi e, birazcık daha D N A puanı toplar, karakteri dizer. Ondan sonra bu hayvansal çağın tadını çıkarır. Sonra ufak ufak yine kabile çağına geçeriz. İzlediğiniz için hepiniz çok sağ olun. Sonraki bölümlerde görüşünceye dek esen kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bay bay.